Arkadaşlar erkeklerin çoğu yayından çıksın. Çünkü bir şey göstereceğim kızlara. Kızlar nasıl? Şurayı kapatamadım, özür. Arkadaşlar şimdi buna devam ediyoruz. Gözükmüyor Allah. Şöyle arkadaşlar boyuyorum demiştim en son. Boyuyorum. Arkadaşlar şöyle bir fondöten oldu bu. Şöyle boyayın. Öneriyorum. Arkadaşlar böyle mini etekliyim ben. Kızlar şimdi ben bunu dağıtacağım. Erkekler demiyorum çünkü ben erkekleri sevmiyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu hem de. Hadi bakalım arkadaşlar. Alt kısmını da boyayalım. Hemencik boyayacağım ben arkadaşlar. Sizi beklemeyeceğim. Neden? Çünkü hemencik boyadım arkadaşlar. Şimdi boyadım hemencik. Arkadaşlar ama çünkü siz, sizi beklersem kırk saat yapmanızı beklersem sizin, ben kendim yetişemem. Video yetişmez çünkü. Ve biter. Tamam mı? Videonun bitmesine az kalmış.
Üf.
Arkadaşlar ben hızlıca makyajı yapıyorum.
A B C D.
Ya.
Çoraplarımı ne giysem siyah.
Arkadaşlar artık size gözüktüm.
Siyah giyeceğim.
Bir daha saklanamam. Zaten siz gördünüz göreceğinizi.
A, B, C, D, A, B, C, B, C, B, C, D.
Göreceğiniz kadar bacaklarımı gördünüz siz. Berra yüzünden kalktım kardeşim. Arkadaşlar şimdi bu makyajımız böyle oldu.
A, B, C, D, E, F, G, R, N, M,
Bu kadınımızın bugünkü makyajı böyle. Gözleri bir olmadı. Şimdi silelim yüzünü hanımefendim.
A, B, C, E, F, G, L, M, N, O, P,
Zaten bu silinmesi bekleniyordu bunun.
Q,
Arkadaşlar mavi anlık ve mavi fondötenin gelmesini istiyorsanız videoya like atın, abone olun. Bütün alsın. Hadi görüşürüz.